Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kurtul bu hipnozdan, uyan bu derin uykudan ey zeki akıllı Türkiye halkı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye doğar doğmaz kulağınıza bağıran hacıların, hocaların, şeyhlerin, ana babaların, eski toprakların, yaşlı amca dedelerin, belki de çocuğum, evladım, oku, çalış, öğren, cahillik mağarada kaldı. Tek bir şey bilme, her şeyi bil oğlum. İstediğine inan, istediğine inan bebeğim deseydi, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar, sanatkarların kirli eline bak. Aynen odur, medeniyet odur çocuğum deseydi, şimdi Türkiye halkı olarak uçan dairelerde gezip keşfettiğimiz yeni gezegenlerdeki canlılar ile akraba ilişkisi kurup başka gezegenlere, düğünlere gidip düğünlerde belki şemmame, cida, gulgule, hatta lörke, lörke, belki de zeybek oynamaya gidiyorduk. Türkiye halkı olarak ne gökten, ne gayipten, ne hacıdan, hocadan, şeyhten, imamdan bizler doğruyu bilmek, doğru kararlar almak, bilimi esas tutmakla birlikte yaşadığımız acı acı tecrübelerden ders alarak hayatın akışına göre hareket ederiz. Siyasetteki idare prensipleri Türkiye'yi aydınlatıcı ana hatlar olmalıdır. Fakat bu prensipler, idareler, kurallar, görevler gökten indiği sanılan kitapların dogmaları ile asla bir tutmamalıdır. Efendiler, sırası gelmişken aziz milletime şunu tavsiye ederim ki, bağrında yetiştirerek başının üstüne kadar çıkaracağı adamların kanındaki ve vicdanındaki öz cevheri çok iyi tahlil etmek dikkatinden bir adım geri kalması talihsizlik olur. Ulusun iflası heba ziyanı olur, ekmeğe bilenir, çöp toplar hale gelir. Aziz ve korkak insanlar herhangi bir felaket karşısında milletin de hareketsizliğe sürüklenmesine, bir kenara çekilip kalmasına ve öküzün trene baktığı gibi ancak bakmasına yol açar. Tüm bağımsızlık demek elbette siyaset, maliye, ekonomi, adalet, istikrarı, istikbali, ticari, din, kültürü, ahlak bilgisi ve benzeri tüm alanlarda tam bağımsızlık ve özgürlük demektir. Bu saydıklarımın herhangi bir yerinde bağımsızlığından yoksun kalmış, yoksun olmuş herhangi bir ulus gerçek anlamıyla tam bağımsızlığından yoksun olmuş demektir, iflas demektir. Dolar en az 10 TL'dir. Tedbir almazsa ve bağımsızlık sağlanmazsa, herkes kendi işini yapmazsa 1 dolar 1000 TL bile olsa azdır. Daha ne diyeyim ben size? Ey Türk gençliği, birinci ödevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar kurmak ve savunmaktır. Ey Türk gençliği, Türk istikbalinin evladı! Bu ahval ve şeriat içinde ilk vazifen Türk istikbal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Eğer asil kudret ruhunu kanında hissedemiyorsan en başta Adana Ekrem Tok Ruh Hastanesi'ne, o da yetmezse Adana Kürkçüler Cezaevine, yine de olmazsa ya Adnan Oktar'a görün ya da Profesör Doktor Haydar Dümen'e ya da Sırıklı Zırhlı Baytar Ali Erbaş'a görün. Ama görün, hepsi de başarılı olursa sen kesin Ermenisindir. Büyük nenen esir düşmüş ve zorla kaderine razı getirilmiş, araya karışmıştır. Bu şarkı burada bitmez ey Türkiye halkı. Dünya beşten büyüktür. Sadece 5 ülkenin bütün dünyanın kaderini etkileyecek konularda karar vermesi ne ahlaki ne vicdanidir. Hele hele tek bir kişiye tüm Türkiye halkının kaderini teslim etmek ya yürek yemişliktir ya da kandırılmışlıktır. Konusu görev artık resmi makam ve üniformaya sığarak el altından yürütülemez. Açıkça ortaya çıkıp ulusun hakları adına yüksek sesle bağırmak ve bütün ulusun bu sese katılması gerekir. Global the God of Cirimes, Global of Angel. Ya duy bu sesimi, ya kes bu nefesimi. Üçüncü Dünya Barışı, Ayar ve Simetri Merkezi. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Global Bozkurt Dev Devrim Devleti. Yaşasın Global Bozkurt, Gök Kubbe, Adalet Bilim, Medeniyet, Hakimiyet Kalesi. Yaşasın Kirvem, Yiğitler Yiğidi, Ciğerparem, Mazlumların son ümidi Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Global Cerrah Prof Check-up, International Surgery 7/24, Emergency Care Control, her zaman beleş. Teknik servis, Amerika'nın Tesla'sı Elon Musk'ı varsa Türkiye'nin Uğur Battal Gazi Özsoylusu Vatan Cansever Sancak Delisi var. Hey human, you well life no money, I am my well life is Turkey on a big financial window where? Uğur Battal Gazi ve şehitlerin, pederelerin öz soyundan, şah damarından gelen şahsiyetimle Türkiye Cumhuriyet kamunun en derbeder bağımsız düşünürü, proje savar, prof çekirdek, esnaf ustası, vatan cansever, sancak savunucusu olarak siz Türkiye'lere 100 milyonu geçmiş halkına belirtmek isterim ki İnanmazsan cayır cayır yanarsın, ölünce görürsün hiç şüphesiz. Kesin araştırmaya ve ek kovuşturmaya yer yoktur. Ben babamdan böyle gördüm. Babam da babasından, dedesinden, o da büyük büyük dedesinden, dedesinden öğrenmiş, inanmış. Sen de inanacaksın, sen de tapacaksın, biat edeceksin. Aksini sakın araştırma, doğru yoldan çıkarsın. Münafık, gavur, kafir, zındık, cehennemlik olursun. Sonra ne hurileri görürsün, ne de cenneti. Azabın bu dünyada gelmezse kesin mezarda başlar. Mezarına, kabrine yılanlar, çıyanlar, akrepler dolar, taşlar, rahat rahat uyuyamazsın. Kabrin daralır, kemiklerin sızlar, pres olursun mahşere kadar kabir azabı. Sonra hesap günü gelince önce köprüden geçeceksin. Eğer kurbanlık koyun kesmişsen, adak yapmışsan korkma, üzerine binip geçebilirsin.
Peki.
Elli.
Yakala yakala.
Baba ne yer? Ben et yer mi?
<laughs> Gel gel yakala yakala.
Baba et yer mi?
Ye kızım bu süt içerisi. Yakala. Bilal yakala.
Abi anne ona sütü baba.
<laughs> Yakala yakala Bilal.
İçeri gelme.
<laughs>
Baba pire var mıdır?
Yok. Bunu bir güzel yıkayın.
İçer mi baba?
İçer gülerim ama annem verir.
Ayran içer mi?
Yok kızım yok yok. <laughs> Şöyle gel gel. Gel. <laughs> Gel gel. Oğlum korkma korkma gel. Bilal.
Baba. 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 Seveyim.
Sev sev kızım gel. Gel oğlum gel.
Baba günah.
Tut tut tut.
Baba günah. Baba günah.
Korkma korkma. Gel oğlum gel. Tut yakala tut.
Titriyor yemin.
Bilal yakala yakala. Korkma oğlum korkma. Yakala yakala.
Lan keşke köpek alsaydım.
Kızım ne yapacaksın köpek? Keçi işte besleyin.
Gel.
Bilesin ki o köprü kılıçtan keskin, kılıçtan keskin, kıldan incedir. Omuzlarına oturup tuvalete kadar senle girip senin günlüğünü yazan meleklerin not defterinde suçların, kabahatlerin sevabından çoksa ve nefsine uyup şeytanla işbirliği yaptığın ortaya çıkarsa vah haline! Seni demirin eridiği cehennemde ateşler içinde acı acı yanarken seni öldürüp öldürüp diriltecekler ve cildin yanıp artık acıyı hissetmediğinden tekrar tekrar aynı acıyı yaşaman için aynı yılan gibi önce derini soyduracaklar, sonra tekrar giydirecekler. Giydirip çıkartıp giydirecekler, çorap gibi derini çıkartıp giydirecekler. Hem cayır cayır yakacaklar, zincirleri ağzından sokup makattan çıkaracaklar. Zebaniler tam alnının orta yerine çivili demir çekiçle damga vuracak ve kokun mızrak sokup kalbine sokacak ve belini kırbaçlayacak, gözlerini kör edecek, kulaklarını sağır yapacaklar. Ciğerin yanacak, su içeceksin, bir bardak su yerine zokkum ağacı suyu verecekler. Kafir, zındık, gavur, günahkar, münafık olarak ölmüşsen sonsuza kadar bu acı sürecek, hiç bitmeyecek. Ve seni yaradan bile merhamet etmeyecek. Babalar çocuklarından, çocuklar babalarından, anneler yavrularından kaçacak. Fakat inanır, biat edersen bakabildiğin kadar cariyen, ayrıca 4 tane avradın olabilir. Cennette iri gözlü tomurcuk memeli hurlerinle dolaşırken, şarap akan ırmaklardan şarap içerken altın tepsiyle ikram edilen salkım salkım üzümlerden yiyebilir. Gümüş çatalına istediğin kadar meyveden nasiplenebilirsin ve gönlünden ne dilersen ışık hızıyla önüne serilebilir. Öncelikle en başta yapman gerekenler: 1. Tefecilik ve faizcilik yapmayacaksın, iftira atmayacaksın. Beddua ne yiyecek ne edeceksin. Haram lokma yutmayacaksın, dedikodu yapmayacaksın, zina yapmayacaksın, yan gözle bile bakmayacaksın. Kara çarşaf giyip peçe takacaksın, sakal uzatıp sırık Fes cübbe giyeceksin, asla cenabet gezmeyeceksin. Bol bol abdest alacaksın, su yoksa teyemmüm yapacaksın. Muska büyüyle hiç uğraşmayacaksın, nazara inanabilirsin, hacca gitmelisin. Taşın etrafında en az 7 defa dönüp tavaf yapmalısın. Şeytanı 7 ayrı taşta tam isabetle kafasını gözünü kırmalısın. Kurbanı kesip hayrına orada bırakmalısın. Kurbanlık adak yapmalısın. Oruç tutup sakın bırakmamalı, kaçırmamalısın. Ceza yersen bir gün en az 15 gündür, bunu da unutmamalısın. Namazını tam nişan hedef kıbleye alarak kılmalı, ihmal etmemeli. Sonradan kazaya belaya, nafileye sebep olmamalısın. Zikir yapmalı, tesbih çekmelisin. En başta camiye sadaka vermelisin, sadaka. Hayır yapmalı, yardım etmelisin. Kaderine, kısmetine, alın yazına razı gelmelisin. Haline her zaman şükretmelisin. Dolar 10 TL değil, 1000 TL de olsa ses etmemelisin. İş yerine Cumhurbaşkanı'yla açılış yapayım derken kapanış yaptığında reklam etmemelisin. Sesini duyurmak için düştüğün cezaevinde uyuz olduğunu asla kimseye anlatmamalısın. Şikayete gittiğin karakolun deli hastanesine yatırdığını sır gibi saklamalısın. Düştüğün cezaevinde 40-50 kişi 5-10 yatakla aynı patates çuvalı gibi istiflenip kucak kucağa yatarken kalbi sıkışıp daha fazla bu zulme dayanamayan, zulümsel şiddete maruz kalan, suçunun ne olduğunu bilmediğin fakat suçunun ölüm cezası olmadığından herkesin de hemfikir olduğu adalet şehidi Murat Aydın Aras ne artık işte o, unutmamalısın, asla yalan söylememelisin, yalan söylememelisin, yaşasın, doğru yol buymuş, yaşasın, cennet buradaymış. Canlı can olan ve gelecekteki ortak soylarımızdan gerek, ortak nesillerimizin şu an yaşayan canlı arkası olan tüm insanlara, ben insanım diyen tüm canlara sesleniyorum.
Bağrın yani ben yanayım, göğsün acı ben öleyim. Ne can ne candan, ne de canı canandan, vazgeçmesen sakın o yandan benim. Al beni bas bağrına, ne ver acı ne de yas. Yeter anne yeter, yeter yeter ya bu yaz. Keşke doğmamış olaydım, keşke anam ben uyuyam. Adaleti adalet, Adaleti adalet, adaleti maksut anam. Adaleti adalet, adaletim derman anam. Aç hele kucağını, sarılayım bağrına. Yanıyor bağrın annem, ben yanıyorum. Göğsün acıyor annem, ben alev alıyorum. Adaleti adalet, adaletim aksüt anam. Adaletim yarim anam. Atam vurdu biz öldük. Dedem ekti biz biçtik. Anam benim sırdaşım, anam benim dermanım. Sen kızma anam bana, yaralıyım ben yorgunum. Anam ben kardeşimle vuruşmuş, babamla savaşmışım. Anam ben hatalıyım, anam ben çok pişmanım. Ver öpem elini anam, sakın ha kızma bana. Zor bela geçtim, bela diyardan geldim anam yanına. Bari sen kıyma bana, bari sen kızma bana. Adaleti adalet, adaleti adalet, adaleti maksut anam, adaletim benim anam. Et ki azat beni gezen bozkurtlarda, Akdeniz'den girem, Karadeniz'den çıkam.
Ege'den dağlar, kutuplarda dolanam. Adaleti adalet, adaletim süt anam, adaletim yoldaş anam. Et ki azat beni, anam Mars'a sancak dikem. Tüm kainata senden selam götürem, ak sütünden içirem, ekmeğinden yedirem, aşından doyurem. Adaleti adalet, adaleti adalet, adaletim süt anam, adaletim sırdaş anne. Yeter anne yeter, acı acı ağladın. Yeter anne yeter, karalar bağladın. Yeter anne yeter, yollarımı gözledin. Yeter anne yeter, eksilmeyen kabuslarım. Yeter anne yeter, bozuldu uykularım. Yeter anne yeter, yatağımda uyudun. Yeter anne yeter, kör düğümler boğazında. Yeter anne yeter, solan tenin solan yüzün. Yeter anne yeter, perdeleri kapattın. Yeter anne yeter, artık evin güneş dolsun. Adaleti adalet, adaleti adalet, adaletim ak süt anam, adaletim hasret anam. Sen ister bas beni barına, sen ister ez beni yoluna, sen ister yak beni uğruna, sen ne istersen yap bana anam, canım canım anam, sana olmayan Kurban olurum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uyku bu fazla. Hocam bu derin uykudan ey zeki akıllı Türkiye halkı. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye doğar doğmaz kulağınıza bağıran hacıların, hocaların şeyhlerin, ana babaların, eski toprakların, yaşlı amca dedelerin belki de çocuğum, evladım, oku, çalış, öğren, cahillik mağarada kaldı.
Halal etti halal etti adile, halal ettim akçı anam, halal ettim kurban anam.
Tek bir şey bilme, her şeyi bil oğlum. İstediğine inan, istediğine inan bebeğim deseydi, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar, sanatkarların kirli eline bak.
Geldim annem, ben geldim, derman geldi.
Kaynak odur, medeniyet odur çocuğum deseydi, şimdi Türkiye halkı olarak uçan dairelerde gezip keşfettiğimiz yeni gezegenlerdeki canlılar ile akraba ilişkisi kurup başka gezegenlere düğünlerine gidip düğünlerindeki şaman ve zida Gulgule hatta lorke lorke belki de zeybek oynamaya gidiyoruz.
Geldim anam, ben geldim, yavrun geldi. Geldim anam, ben geldim, derman geldi. Geldim anam, ben geldim, yavrun geldi.
Türkiye halkı olarak ne gökten, ne gayipten, ne hacıdan, hocadan, şeyhten, imamdan bize doğruyu bilmek, doğru karar almak, bilimi esas tutmakla birlikte yaşadığımız
Geldim anam, ben geldim, can kanın geldi.